Görevine 9. Ordu Kıtaatı Baş Müfettişliği. Böyle bir ordu yok aslında. Çünkü lağvedildi ya, ama görev için uyduruldu. Güzel. İzah etti, bitirdikten sonra Vahdettin'in ifadesi aynen şu oluyor. Diyor ki paşa, paşa, bugüne kadar bu ülkeye yaptığın hizmetler bu kitaba geçti, yani tarih kitabına geçti. Bundan sonra da yapacağın hizmetler var. Hayırlı olsun. Konuşma bu kadar. Ve bunu Mustafa Kemal'in kendisi söylüyor. Bu inkar edilen bir şey değil ki. Ondan sonra ayrılıyor Vahdettin. Mustafa Kemal de odadan çıkıyor. Çıkarken Naci Paşa var. Onun, Mustafa Kemal'in de Harbiye'den hocası. Başyaver Vahdettin elinde bir kutu tutuyor. Diyor ki bunu padişahım sana armağan etti. İçinde köstekli bir saat var, yelek. Muhtemeldir altındır herhalde, padişah kalkıp gümüş ya da başka metal verecek hali yok ki.
Tabii.
Üstünde padişahın, yani Vahidettin'in isminin baş harfleri, inisiyal diyoruz ya, onlar kazınmış. Onu hediye ediyor Mustafa Kemal Paşa'ya. Dolayısıyla işte hani çıkışın izini verilmesi bu. Konuşulan problem. Efendim Vahdettin dedi ki git işte mücadeleyi başlat, vatanı kurtar. Böyle bir cümle yok, böyle bir yalan yok, böyle bir palavra yok. Bunlar uydurma. 2. 40 bin altın verdi hikayesi. Bir altın kaç gramdır? Diyelim ki 8 gram olsun. 40 bin altın 320 kilogram yapar. Bir kişi 40 kilogram taşısa 8 asker yalnızca altın taşımak için. İyi güzel de bu kadar altınları varsa neden Samsun'dan Havza'ya indiklerinde paraları kalmamıştı? Ha, paraları ne biliyor musunuz? Aylıklar ve bugün olduğu gibi harcıra. Nitekim dediğim gibi aşağı Havza'ya geldiklerinde bitti zaten parasızlık. Ondan sonraki yolların hepsinde bu çok büyük sıkıntı oldu, bu para meselesi. Şimdi Yüzbaşı Benet var, istihbarat subayı. Yüzbaşı Benet 1972 olması lazım. Türkiye'ye çok iyi Türkçe de biliyor. O zaman bizim çok değerli bir gazeteci abimiz vardı, Nezih Uzel. Onunla Özbekler Tekkesi'nde buluştular onlar. Diyor ki liste önüme geldi, listede 35 kişi vardı. Bir baktım çok kıymetli subaylar ve peki bu kadar büyük bir kadro nereye gidiyor? Şimdi 35 subay görünüyor, 50 er, 16 at, bir Mercedes işte o Benz otomobil var ya, otomobil.
Evet.
Düşünüyor Şerefet Bele falan hepsi o listede işte isim. Bu şeye, işgal kumandana, yani kendi komutanına başvuruyor. Diyor ki bir dakika, burada başka bir iş var, bu kadar adam nereye gidiyor? O da diyor ki sen karışma, ilk etapta konuşma öyle oluyor. Bunu diyor saray onayladı. Yani buna karışma. Bu böyle konuşulurken belli ki Karargahta, yani Genelkurmay'da tabii duyuluyor bu. Mustafa Kemal Paşa da bunu duyuyor. İşte şöyle bir şey söylüyor. Yetişebilenler gelsin. İşte 18 kişi hikayesi o. Tamam, ondan sonra işte bunlar yola çıktı etti. Sonra Samsun'a, biliyorsunuz işte kadro Samsun'a iniyor. Fakat bu aradaki tartışmalarda buradaki İngiliz karargahında bu Bandırma vapurunun hani yolculuğunun sonlandırılması amacıyla bir torpido bot çıkarıldı yola. Fakat artık yetişemedi o. Samsun'a geldi. İndiler yolcular. Orada bir cümle var şeyle Bennett'in de hatıratında var. Konuşulurken sonra yeniden Bennett'e dönülüyor, işte emirler falan veriliyor. Bennett'in cümlesi müthiş bir şey. Artık kuş uçtu diyor, iş işten geçti.
Bir Türk zabit o zaman vize lazım. Evet. Padişahın emin olduğu bir adam olduğunu anladık. Evet. Anladım. Ve Padişah Vahdettin ona çok güveniyordu. Yalnız heyet büyük olduğu için ve 3-4 kişi yerine 35 kişi ve büyük zabitan, Miralay, Mirliva filan bunlar Erkan-ı Harp'tan en mühimler. O gidiyordu yalnız bir müfettişlik için çok gördüm ben. Benim mesuliyetim fevkinde gördüm bunlara hepsine vize vermek. Çünkü bana 3-4 kişi gidecektir, vize vereceksiniz, bir talimat ve yani emir verildi. 35 kişi ve bunlar hep büyük adamlar, yani mülazim değildir. Ben bunun için bütün evrakı, bütün dosyayı aldım. Biz orada Harbi Mektebi, orada bizim İngiliz kumandanlığı, yani Beşik, Şişli'de değil mi?
Şişli'de.
Evet, oraya gittim. Dedim ki şöyle şöyle bir 3-4 kişi yerine 35 kişi gitmek ister. Rus vizayı verebilir miyim? Onlar telefon ettiler ve bir cevap geldi ki padişah bunu itimat eder. Siz veriniz. Biz evvela bir İngiliz başkomiserliğine, o zaman Rumbold komiser idi. Yani sefir yoktu. Onlar bize cevap verdiler. Mustafa Kemal gitsin ve ne ki lazımsa yapsın. Ben giderhal gittim, bu vizayı verdim, vizaları imza ettim ve teslim ettim ve ben anladım ki orada bir heyecan var. Anladım ki yani bir şey var. Evet. Fakat ben hiçbir söylenemedim.
Mustafa Kemal'i kim gönderdi Samsun'a? Tabii ki Vahdettin gönderdi. Başka kim gönderecek? Gönderecek başka bir mühür mü var? Padişah o tabii ki memur olarak da Mustafa Kemal'i gönderiyor. Mustafa Kemal de zaten bunu inkar etmiyor. 1927 yılında kendisini Vahdettin'in gönderdiğini, son gün işte 16 Mayıs'ta İstanbul'da yolda çıkmadan önce kendisinin onay aldığını padişahtan ve İngiliz subayından da vize aldığını kendisi anlatıyor. Şimdi burada asıl soru şu. Tamam, gönderen belli Vahdettin ama niye gönderdi? Şimdi bu var. Mustafa Kemal de Nutuk adlı eserinde ne diyor? Kitabı göstermiş Vahdettin, tarih kitabını. Bak paşa paşa, sen bu kitaba gireceksin yaptığın bütün büyük hizmetlerle. Peki Mustafa Kemal'in hizmeti ne? Ne yapacak oraya gidince? Silahları toplayacak, Türk milletini zincirleyecek, işte orduları dağıtacak, İngilizler ne diyorsa onu yapacak. Yani Rumları güya katleden Türkleri orada sindirecek. Bunun için gidiyor. Sen bunu yap, daha yaşayacağız diyor. Yani hanedanı kurtaracaksın, bizi kurtaracaksın, yaşamaya devam edeceğiz diyor. Yani Mustafa Kemal'e şöyle demiyor. Bak dikkat edelim bunu. Sen git Kurtuluş Savaşı'nı yap, gizli gizli yürütelim biz bu işi. Sonra da kurtardık vatanı diyerek el ele çıkalım. Böyle mi demiş acaba? Bunu düşünmek gerekiyor ki diyelim ki öyle dedi. Ya öyle bir şey yoktu. Hani diyelim ki öyle dedi. Peki şunu söylemez miydi? 1926'ya kadar İtalya'da yaşayan ve Türkiye'den dışarıda olan, herhangi bir baskısı bulunmayan Vahdettin'in, yani korkulacak bir durum yok artık İtalyanların, İngilizlerin sığınağında. Şöyle diyemez miydi? Ya biz Mustafa Kemal'le vatanı kurtarmaya söz verdik, anlaştık. Ben Mustafa Kemal'i gönderdim. Cebine de milyon dolarlık altınları verdim. Mustafa Kemal bunu başardıktan sonra bana ihanet etti ve beni hain olarak gösterdi diyemez miydi? Niye diyemesin? 26'ya kadar yaşıyordu sonuçta İtalya'da. Ve kendisi Amerika'ya yazdığı mektupta da saltanatının ele geçirildiğini, gasp edildiğini, halife olduğunu, İslam dünyasının lideri olduğunu ve kendisinin kullanılabileceğini bu konuda kendisi yazıyor Amerika'ya yazdığı mektupta. Yani hiçbir zaman Vahdettin bunu söylememiştir. Hatta Vahdettin'in şöyle bir sözü var. Mustafa Kemal'i ben göndermek istemedim diyor. Peki kim göndermesine vesile olmuş? Hükümet. Çünkü Mustafa Kemal 6 ay İstanbul'da kaldığında hükümetten, yani günümüz anlamıyla diyelim, destek almış ve oradaki Cevat Çobanlı Paşa gibi, Yakup Şevki Paşa gibi birçok paşadan destek alarak Mustafa Kemal Vahdettin'e aslında ne yapılmış? Emir vaki yapılmış Mustafa Kemal'in gönderilmesi. Bu da Mustafa Kemal'in büyük başarısı. Ben diyor Mustafa Kemal'i göndermek istemedim. Hükümetin böyle bir isteği vardı. Buna direnemedim diyor.